Amasya'da Yeşilırmak kenarında çok keyifli yürüyüş yolları var ve burada halkın çok sık bir araya geldiğini e, görüyoruz. Bizim de e, benim de buraya geliş sebebim Belediye Başkanı Sayın Mehmet Sarı ile buluşmak. Başkanım selamlar.
Evet, ve aleyna aleyküm selam. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Harika.
Amasyalı dostlarımızla berabersiniz.
Evet, böyle zaman zaman yürüyüş anında gördüğümüz hemşerilerimizle, gençlerimizle sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz.
Amasya'ya dair, kent halkına dair ne söylersiniz? Amasyalı olmak nasıl bir şeydir?
Ayrıcalıktır.
Ayrıcalıktır.
Evet.
Başkanım, bu çevrede çok güzel yürüyüş yolları var, çay bahçeleri var ama Yeşilırmak'ta en çok neyi yapmak keyiflidir?
Şehzade sandallar var. Biliyorsunuz Amasya Şehzadeler şehri.
Evet.
Ee, bugün de siz kendinizi varsayalım bir şehzade addedebilirsiniz yani. <laughs> Efendim, ben bir şehzade turu size yaptırayım.
Bu Yeşilırmak çevresinde nereleri görüyoruz?
Hükümet konağımız yan tarafımız. Şurası Gazi Paşa'nın teşrifindeki geldiği belediye başkanlığı. Kırmızı bir mimarın çizdiği.
Hı hı.
Üzerine görüyorsunuz beş yıldız var üzerinde.
Evet.
İlk belediye başkanlığımız orası. Evet.
Tabii Kurtuluş Savaşı'mızda Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında çok önemli bir yeri var Amasya'nın. Amasya Genelgesi. Hepimiz tarih derslerimizden hatırlayacağız. İşte bu kentte hazırlanıp tüm Anadolu'ya yayılmıştı.
Gazi Paşa Amasya teşrifinde Amasya Müftüsü Tevfik Efendi ve Amasya Vaizi Kamil Efendi'nin tarafından karşılanır. elli üç tane arkadaşlarıyla beraber derler ki paşam Amasya emrinizdedir. Eğer o büyüklerimiz o cesareti göstermeselerdi bugün ne siz çekim yapabilirdiniz ne de ben konuşabilirdim.
Doğru. Doğru.
Maazallah müstefi bir e, şey durumuna düşerdik ki o da zaten bize gelmez.
Doğru.
Ben hiç çekinmeden diyorum ki e, Türkiye'deki seksen bir ilin sekseninin Amasya bir teşekkür borcu vardır. <laughs> Amasya büyüklerine teşekkür borcu vardır. Evet, Gazi Paşa'nın ruhuna efendim bir Fatiha borcu vardır diyorum.
Burada çok güzel bir yapı görüyorum yine. Amasya Belediyesi diyor. Belediye binası burası mı?
Belediye binası burasıydı. Burayı taşıdık. Buranın üç misli büyüklüğünde bir binamız daha var. Oraya taşıdık. Burayı uluslararası tanınmış zincir bir otelle anlaşma yaptık. Burayı yüz altı odalı bir zincir otelin halkalarından biri haline getiriyoruz.
Yani turizme kazandırıyorsunuz bu alanı.
Kesinlikle Amasya'ya biz şöyle bakıyoruz. Amasya'yı dünyaya entegre edeceğiz. Yani Amasya bir turizm şehridir.
Siz acaba Amasyalı olmayı nasıl tarif edersiniz?
Tabii biz şimdi altmış yaşını geldik geçiyoruz. Lakin gençlik yıllarımız bu şehirde, talebeliğimiz bu şehirde. Bu şehrin tozuyla büyüdük. Bu şehrin kahrıyla büyüdük.
Evet.
Ama Allah bize bazı şeyleri e, nasip eyledi. E, ve ben burada hem şehrimizi hem de kendimi anlatan bir e, birkaç şeyim var. Diyorum ki gençlik yıllarımın geçtiği, zamanın durduğu bu yerde, işte bu şehirde, bu şehrin kimliğine tutuldum kaldım dün gece diyorum. Düşündüm ben kimim, ben neyim, ne oldum? Sonra bir ara tarih oldum, kültür oldum, vatan oldum. Bir ara hatırladım ki bu şehrin Şehrül Emini oldum. Hitit'in viranesi, Selçuklu'nun mimarisi, Osmanlı'nın şehzadesi, o ihtişamlı devrin büyük ağasında bir ara hafız oldum. on dört medeniyete ev sahipliği yapan, vefasına hayran kalınan, yiğitliğine kurban olunan işte bu şehrin evladıyım, evladıyım ben. Hayal ya, bir ara ayıktım. Yeter bu kadar dedim. Ne yapıyorsun? Ne olmalısın? Ne yapmalıyız diye. Sonra karar verdim. Bir olmalıyız, birlik olmalıyız, dirlik olmalıyız ve yeniden büyük Türkiye'nin gelişmesi ve büyümesinde efendim hep beraber olmalıyız.
Bravo.
Teşekkür ediyorum.
Bravo. Evet. Amasyalı olmayı Mehmet Bey'in kendi dizeleriyle e, şairane bir şekilde anlattı bize. Çok teşekkür ediyoruz. Elinize yüreğinize sağlık bu dizeler için.
Eyvallah.
Bu arada e, arka tarafımızda Amasya'nın o meşhur Yeşilırmak boyunca uzanan Osmanlı konaklarını görüyoruz.
Bak.
Tarihi yapılar, kral mezarları, Yıldız Hamamı.
Evet.
Bazıları onarım görüyor, bazıları onarım görmüş, açılmış.
Evet, evet.
Sizin bu bölgeyle ilgili acaba bir çalışmanız, projeniz var mı?
Kesinlikle projemiz var. Tamamen bu şehri kendi mimari özellikleri tarafından tadil edeceğiz.
Amasya'yı bir de böyle Yeşilırmak'ta Şehzade Kayığı üzerinde görmek hakikaten ilginç ve çok güzel bir deneyim oldu. Yeşilırmak'ta yaptığımız bu keyifli kayık turundan sonra e, kentin tarihi yapılarından birine geldik. Başkanım, burası Sultan Beyazıt Camii.
Evet, evet.
E, kentin herhalde en önemli merkez camii niteliğinde değil mi?
Kesinlikle. Biz buraya Van'ın şekil aldığı cami diyoruz.
Hı hı.
Cemaatimiz bayramlarda falan özellikle buraya teşrif ederler. Bu camimiz her zaman doludur.
Evet, e, Sultan Beyazıt'ın tahta çıkış şerefine oğlu Şehzade Ahmet tarafından yaptırılıyor cami. E, caminin avlusu da çok etkileyici başkanım. Arkada muhteşem bir anıt ağaç görüyoruz.
Burası tamamen bir külliyedir.
Hı hı.
Burası ve yan tarafları tamamen bir külliyedir burası.
Amasya'daki tarihi yapılardan bir tanesi daha burası Sabuncuoğlu Konağı.
İlhanlılar döneminden kalma.
İlhanlılar döneminden kalma ki e, tarihteki Türk devletlerinden bir tanesi yine.
Evet, belki dünyada ilk defa efendim müzikle ve suyla tedavi merkezi burası.
Ha.
Burası bir tıp müzesi olarak kullanılıyor. Ayrıca bizim konservatuvarımız hafta sonları da burada konser veriyorlar.
Aa, çok güzelmiş.
Ve şehrimizin yetiştirmiş olduğu efendim Sabuncuoğlu'nun da ismini oradan verilmiştir. İçerisi bir tıp müzesidir.
Başkanım, sanatla, edebiyatla ilgili olduğunuzu az evvel Amasya'ya dair yazdığınız dizelerden gördük, anladık. E, müzikle, türkülerle ilginiz nasıldır?
İyi bir dinleyiciyim.
İyi bir dinleyicisiniz. Neler dinlersiniz?
Uzun ince bir yol. Evet, hayatımızın da e, realitesi olan e, ve etkilendiğim Aşık Veysel'in dizilerinden hoşlanırım yani.
Hayat. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Memleketim programında bugün Amasya'daydık. Sayın Mehmet Sarı bize sağ olsun memleketini gezdirdi. Belediye başkanımız ve son bölümde de belediyeden arkadaşlarımızla beraber Aşık Veysel'den uzun ince bir yolda izledik. Ben Sinan Kunter, haftaya yeni bir programla Türkiye'nin farklı bir kentinden sizlere sesleneceğiz. Bu hafta memleketim Amasya dedik ve finalde de bir Amasya türküsüyle evet. size veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Tek kapıdan çıktım yüzüm
Geceli.
Ahbaplar oturmuş iki geceli vay. Neyleyim dünyada dünya.